Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte bu hafta yine savunma sanayinde ne gibi gelişmeler yaşanmış bunları konuşacağız. Aslında bu hafta yaşanan tüm gelişmeler IDEF 2025 çatısı altında gerçekleşen gelişmeler olacak. Biliyorsunuz Uluslararası Savunma Sanayi Fuarı IDEF bu sene gerçekleştirildi yine ve burada birçok anlaşma imzalandı, birçok yeni ürün tanıtıldı. Bu kapsamda birçok gelişmemiz olacak. Bunları aktarıyor olacağız bu bölümümüzde. Vakit kaybetmeden bölümümüze geçelim. Şimdi bu hafta içerisinde IDEF 2025 biliyorsunuz gerçekleştirildi. Bugün de son günü zaten. 22'sinde başladı ve bugün de sonlanacak olan bir savunma sanayi fuarından bahsediyoruz. Bu kapsamda da birçok anlaşma, birçok yeni sözleşme ve birçok yeni ürün tanıtımı gerçekleştirildi. Bununla ilgili biz de olabildiğince gelişmelere değinmeye çalıştık. Şöyle bir sınıflandırma yaptık. İşte kara araçları, hava araçları, deniz araçları, işte roket sistemleri gibi çok çeşitli alanları böyle bir sınıflandırmaya çalıştık. Şimdi de kara araçlarından başlayacağız ve böyle genellikle haberleri kısa kısa ele almaya çalışacağız. Öncelikle IDEF 2025'te BMC savunma sanayinde fark yaratan yeni araçlarını tanıttı. Fuarda öne çıkan TURAN 4x4 zırhlı yük ve personel taşıyıcı, yüksek koruma seviyesi, üstün hareket kabiliyeti ve çok amaçlı kullanım yapısıyla dikkat çekti. Ve bu araçları biliyorsunuz videolardan izliyoruz ama yanlarına gidince çok çok farklı olduklarını hissediyorsunuz, görüyorsunuz. Ben de fırsatı yakaladım ve araçlar gerçekten devasa ve çok etkileyici, heybetli araçlar. Farklı konfigürasyonlara uyum sağlayan bu Turan aracı hem personel hem de lojistik taşıma görevlerinde etkili bir çözüm sunuyor. BMC ayrıca Türkiye'nin yerli ana muharebe tankı Altay için de artık sona gelindiğini duyurdu. İlk teslimatların 2025 Ağustos'ta başlaması bekleniyor. Toplamda 250 adet Altay tankı kademeli olarak Türk Silahlı Kuvvetleri'ne teslim edilecek. İlk aşamada Güney Kore motoru kullanılacak olan Altay'da ardından yerli Batu motoruna da geçileceğini söylemiş olalım. Yine IDEF 2025'te Assan Grup öne çıkan firmalar arasındaydı. Biliyorsunuz fırtına obüsleri için geliştirdiği 1000 beygirlik yerli hibrit güç ünitesini ilk kez sergiledi. Tamamen yerli imkanlarla geliştirildi bu sistem. Türkiye'nin motor ve transmisyon alanında dışa bağımlılığını azaltmayı hedefliyor. Sadece motor teknolojisi değil, aynı zamanda kompakt güç grubu denen bir sistemden bahsediyoruz. Hem transmisyon tarafı hem motor tarafı birlikte oluyor burada. Yeni hibrit güç grubu sessiz çalışması, düşük yakıt tüketimi ve yüksek manevra kabiliyetiyle dikkat çekiyor.
Prototip aşamasındaki bu sistemin 2025 sonunda araçlara entegre edilerek saha testlerine de başlanması planlanıyor. Aslan Grup fuarda sadece motor sistemleriyle değil aynı zamanda mühimmat teknolojileriyle de öne çıktı. 50 kilometre menzile sahip Grad topçu roketi ve 2 metreden kalın betonu delebilen SZ-109 sığınak delici mühimmat yüksek tahrip gücüyle sahada büyük avantaj sunuyor. IDEF 2025'te yine FNSS tarafından da Türkiye'nin ilk amfibi hücum aracı olan Zaha'nın yeni anti-tank konfigürasyonunu ilk kez sergiledi. Yerli üretim Çaka 30 ATO ve Çaka ATK kule sistemleri sayesinde Zaha artık sadece çıkarma harekatlarında değil, zırhlı tehditlere karşı da üstün ateş gücü sunuyor. Bu sistemlerde Canik üretimi 30 mm otomatik top, 12.7 mm makineli tüfek ve Roketsan'ın UMTAS ve Karaok füzeleri de yer alıyor diyelim. Yine fuarda öne çıkan bir diğer gelişme Canik'in yerli üretim Venom LR 30 mm otomatik topunun FNSS zırhlılarına entegre edilmesi oldu. Bu entegrasyonla birlikte Türk savunma sanayinin silah, kule ve zırhlı araç üretiminde ulaştığı bütünleşik kabiliyeti gözler önüne serdi. Venom LR, Pars 4x4 ve Zaha platformlarında sergilendi ve tüm sistemlerde yerli mühendislikle geliştirildi diyebiliriz. Şimdi gelelim kara platformlarını geçip radar sistemlerine, tespit sistemlerine, böyle aviyonik sistemlerin genel anlamda ele alacağımız kısma. IDEF 2025'te Meteksan Savunma denizaltı ve sualtı tehditlerine karşı geliştirilen yeni nesil tespit sistemi SUVDES'i tanıttı. Yapay zeka destekli analiz kapasitesine sahip olan SUVDES, limanlar, üsler ve stratejik bölgelerde sualtı tehditlerini gerçek zamanlı olarak tespit ve sınıflandırabiliyor. Radar, kamera ve diğer sistemlerle entegre çalışabiliyor SUVDES. Türkiye'nin sualtı savunmasında küresel oyuncu olma hedefinin bir göstergesi, somut bir göstergesi olduğunu söyleyebiliriz. Bir diğer önemli yenilik ise Retinar GSR kara gözetleme radarı. Sınır güvenliği ve kritik tesislerin korunması için geliştirilen bu radar 12 kilometreye kadar insan ve araç tespiti yapabiliyor. Düşük hızda hareket eden tehditleri bile algılayabiliyor bu sistem. Kötü hava koşullarında da 7/24 görev yapacak şekilde tasarlandığını söyleyebilirim. Meteksan hem kara hem de deniz güvenliği alanında sunduğu bu yerli ve ileri teknolojilerle de IDEF 2025'in en dikkat çekici firmalarından da biri oldu diyelim. Gelelim Aselsan'a. Aselsan'da yine bu fuarda birçok gelişmeyi konuşacağımız firma olacak. Aselsan Koral'dan başlayalım. Aselsan Koral 200 yeni nesil elektronik harp sistemi. Aselsan IDEF 2025'te tanıttığı bu Koral 200 ile elektronik harp gücünü ikiye katladı aslında. Yeni sistem düşman radarlarını tespit edip etkisiz hale getiriyor. İHA'lar ve savaş uçakları için adeta bir elektronik otoyol açıyor. Koral 200 hem elektronik destek hem de taarruz kabiliyetini tek bir mobil platformda birleştiriyor.
Geniş bantlı sinyal algılama ve yüksek güçlü faz dizili antenlerle karartma ve aldatma görevlerinde üstün performans sunuyor. NATO uyumlu arayüzleri ve modüler yapısıyla da her türlü coğrafyada hızlı konuşlanabiliyor. Aselsan'dan bir diğer gelişme Aselsan Ejderha, elektromanyetik drone avcısı olarak geçiyor bu da. Çelik Kubbe'nin yeni üyesi olarak Ejderha'yı tanıtacağız şimdi de. Elektromanyetik darbelerle dronları, mini İHA'ları, EYP'leri devre dışı bırakabiliyor bu sistem. Aselsan IDEF 2025'te tanıttığı bu sistem yüksek güçlü mikrodalgalar kullanarak hedeflere kalıcı hasar verebiliyor. Yani bir nevi kullanmış olduğu sistemle yönlendirildiği İHA'ları, EYP'leri, dronları yakarak etkisiz hale getiriyor diyebiliriz. Yönlü anten ve özel reflektörlerle birlikte donatıldığı bu ejderha hem sabit hem mobil görevlerde kullanılabiliyor. Zırhlı araçlara entegre edilebiliyor. Taktik sahalarda ve kritik tesislerin korunmasında yeni bir savunma katmanı oluşturuyor diyebiliriz. Aselsan Derin Göz'e gelelim ve Cenk 350N Mavi Vatan'ın yeni koruyucuları olarak geçiyor bunlar da. Aselsan Mavi Vatan için geliştirdiği milli otonom sualtı aracı Derin Göz'ü IDEF 2025'te tanıttı. 600 metre derinliğe inebilen bu derin göz sualtı devriye, keşif ve altyapı koruma görevleri üstleniyor. Yine bu fuarda tanıtılan Cenk 350N radarı ise GaN temelli AESA yapısıyla birlikte çoklu hedef takibi ve yüksek çözünürlük tespit kabiliyeti de sunuyor. Göksur gibi diğer deniz sistemleriyle de birlikte Türkiye'nin deniz savunma gücüne büyük katkı sağlıyor diyebiliriz Aselsan için. Aselsan'ın bir diğer yine bu kapsamda geliştirilen savunma sistemi ise GÜRZ. IDEF 2025'te tanıtıldı yine GÜRZ. Çok alçak ve alçak irtifalı hava tehditlerine karşı geliştirildi. 8x8 zırhlı araca entegre edilen bu sistem AESA radar, elektrooptik sensörler, 35 mm top, hava savunma füzeleri ve soft kill dediğimiz çözümleriyle tam entegre bir yapıya sahip. Otonom görev yapabilen GÜRZ hem üst bölgelerinde hem de intikal halindeki birliklerde görev alabiliyor. GÜRZ 150 versiyonu kamikaze İHA'lardan süpersonik füzelere kadar geniş bir yelpazede tehditleri bertaraf edebilecek şekilde tasarlandı diyebiliriz. Şimdi gelelim hava platformlarıyla ilgili olan gelişmemize ve buradan yine Aselsan'la bir geçiş yapalım. Aselsan'ın yeni nesil elektrooptik sistemi AselFlir 600 Akıncı TİHA'ya entegre edilerek başarıyla test edildi. Baykar Yönetim Kurulu Başkanı Selçuk Bayraktar sistemin performansının yurt dışı muadillerinden 2 kat daha iyi olduğunu açıkladı. AselFlir 600 yüksek çözünürlüklü termal ve gündüz kameraları, lazer hedefleme ve çoklu hedef takibi gibi özelliklerle donatıldı. Lazer işaretleme menzili ise 60 kilometreyi aşıyor. Sistem Aksungur İHA, Kızıl Elma ve Taarruz helikopterleri gibi farklı platformlara da entegre edilebilecek diyebiliriz.
Yine Aselsan ve Delta V ortaklığında geliştirilen Göktan silah sistemi de IDEF 2025'teydi. İlk kez sergilendi. Göktan havadan atılan TOL'un mühimmatının karadan fırlatılabilen versiyonu olarak geliştirildi aslında. 150 kilometreyi aşan menziliyle de dikkatleri üzerine çekmeyi başardı. Sistem Delta V'nin yerli hibrit roket motoruyla TOL'un mühimmatını hedefe taşıyor. Ardından mühimmat kanatlarını açarak hedefine yönelebiliyor. Gökten 360 derece atış kabiliyeti, çoklu hedef angajmanı ve ilk atış gibi ileri özellikler sunuyor. Test atışları başarıyla tamamlanan bu sistem geniş alan kontrolü gereken operasyonlarda da her türlü hava koşulunda da 7/24 görev yapabilecek şekilde tasarlandı. Yine IDEF 2025'te Türkiye ile Endonezya arasında dikkat çeken iki önemli işbirliği duyuruldu. Bunlardan birincisi Aselsan devamında olacak bu gelişmemizde. Aselsan ve Endonezyalı PT Dirgantara firması arasında CN-235 uçaklarının modernizasyonuna yönelik bir niyet mektubu imzalandı. Bu anlaşmayla Aselsan'ın geliştirdiği aviyonik ve elektronik sistemler Endonezya Hava Kuvvetleri envanterindeki uçaklara entegre edilebilecek. Bu işbirliğinin sadece bir modernizasyon değil, teknoloji transferi ve ortak geliştirme açısından da iki ülke arasında stratejik bir köprü kurma hedefi doğduğunu söyleyebiliriz. Bir diğer önemli gelişme ise Endonezya ile ilgili olan tabii ki Milli Muharip Uçak Kaan'la ilgili. Endonezya ile 48 adet Kaan savaş uçağı satışı konusunda anlaşma imzalandı IDEF 2025'te. Törene iki ülkenin üst düzey yetkilileri katıldı. Savunma Sanayi Başkanı Haluk Görgün bu imzayı tarihi bir an olarak nitelendirdi diyebiliriz. Türkiye-Endonezya hattında savunma sanayi alanındaki bu güçlü adımlar çok daha büyük ortaklıklara zemin hazırlıyor diyelim ki bu 48 adet Kaan'ın 12 adet opsiyonuyla birlikte 60'a çıkma durumunun da olduğunu vurgulamış olalım. Gelelim şimdi Kaan'a gelmişken TUSAŞ'la ilgili olan gelişmelerimize. Gökbey helikopteri ile ilgili yine bir sözleşme imzalanması durumu söz konusu. IDEF 2025'te yine Savunma Sanayi Başkanlığı ile TUSAŞ arasında 57 adet Gökbey genel maksat helikopteri tedariğine yönelik sözleşme imzalandı. Teslimatların ise 2028 yılında başlaması planlanıyor. Gökbey 6 ton kalkış ağırlığı ve 12 yolcu kapasitesiyle çok yönlü görev yapabiliyor. Taşıma, VIP taşımacılığı, arama kurtarma ve hava ambulansı gibi farklı rollerde üstlenebiliyor bu helikopter diyebiliriz. Ayrıca helikopterler TUSAŞ Motor Sanayi'nin yani TEİ'nin geliştirmiş olduğu yerli TS-1400 turboşaft motoruyla da güçlendirilecek diyebiliriz. TUSAŞ'la ilgili bir diğer gelişmemizde İspanya'ya en az 30 adet Hürjet için bir anlaşma imzalandı. Yine IDEF 2025 kapsamında. Bu da TUSAŞ'la Airbus arasında gerçekleştirildi. Hürjet'in İspanya'ya ihracatı için kritik bir işbirliği anlaşması oldu bu da. İspanya'ya 30'a kadar Hürjet uçağı satışı planlanıyor. Teslimatlar yine 2028'de başlayacak diyelim. Bu anlaşma Mayıs 2025'teki endüstriyel işbirliği mutabakatının devamı niteliğinde ve Avrupa'daki ilk Hürjet ihracatı olacak. TUSAŞ Genel Müdürü Doktor Mehmet Demiroğlu, Airbus bu işbirliğinin Türk havacılık sanayinin dünya çapındaki başarısını gösterdiğini söyledi diyebiliriz. Projenin aslında iki aşamalı yürütüleceğini söyleyelim. İlk etapta Türkiye'de üretilen uçaklar teslim edilirken ikinci aşamada da İspanya'da alt sistem entegrasyonu yapılacak. Demiroğlu sipariş sayısının 30'u geçebileceğini de belirtti bu haber kapsamında diyelim. Bir diğer hava platformları ile ilgili gelişmemiz Titra Teknoloji'den %80 yerlilikle insansız helikopter Alpin 2'yi tanıttı Titra. Alpin 2 9 saat havada kalabiliyor, 200 kilo yük taşıyor ve GPS olmadan da görev yapabiliyor. Ayrıca GPS kesintisinde yüksek hassasiyet sağlayan yapay zekalı seyyah sistemi de ve bunun yanında dikey iniş kalkış yapabilen, 4 saat havada kalabilen PARS VTOL dediğimiz işte dikey iniş kalkış yapabilen İHA da fuarda tanıtıldı diyelim Titra Teknoloji standında. Hava platformları ile ilgili gelişmemize STM'den devam edelim. Yine STM'nin de çok büyük bir standı vardı IDEF 2025'te. STM'de çok rollü VTOL İHA tanıtıldı ilk defa bu fuarda. STM Genel Müdürü Özgür Güleryüz IDEF 2025'te STM'nin çok rollü VTOL platformu hakkında açıklamalarda bulundu. Bu yeni sistem FPV dronlar, Tunga akıllı mühimmat ve 81 mm havan mühimmatı entegrasyonlarıyla çok yönlü görev kabiliyeti sunuyor. Güleryüz platformun menzil ve havada kalma süresinin artırıldığını, farklı mühimmat tiplerini taşıyıp bırakabildiğini belirtti. Ayrıca VTOL üzerinden FPV drone bırakma konseptiyle de sahadaki operasyonların etkinliği artacak. Sistem keşif, gözetleme ve hassas saldırı görevlerinde kullanılabilecek. Testler sürüyor tabii ki. Evet, sahadan olumlu geri dönüşlerde alındığını belirtiyor Özgür Güleryüz. Teknik olarak sistem 2 saat havada kalabiliyor. 10 kilo faydalı yük taşıyor ve 30 kilometre menzile de sahip diyelim bu sistemin. STM, VTOL sahada çok yönlü ve güçlü bir çözüm olarak da dikkat çekiyor diyelim. STM'nin bir diğer gelişmiş araçlarından bir tanesi de RF başlıklı Kargu. STM Milli İnsansız Hava Aracı Kargu'yu RF arayıcı başlığı entegre etti. Bu teknoloji radyo frekansı yayan sistemleri tespit ederek düşman FPV drone tehditlerine karşı etkili bir elektronik harp çözümü sunuyor. Yine STM Genel Müdürü Özgür Güleryüz RF modülünün sahada elektromanyetik tehditleri algılayıp hedefleri etkisiz hale getirdiğini belirtti. Testlerde Kargu RF sinyalleriyle hedefi tespit edip imha etti diye de belirtti diyebiliriz. STM'nin bir diğer platformu da Boyga. Boyga B aslında bu IDEF 2025'te öne çıkan İHA'lardan bir tanesiydi STM'nin tanıtmış olduğu. Boyga B önceki modele göre daha büyük ve 2 adet 81 mm mühimmat ile FPV drone ve Tunga akıllı mühimmatı bırakabiliyor. Güleryüz İHA'dan İHA bırakma konseptine vurgu yaparak sürü görevlerine dikkat çekti.
Boyga B taktik sahada keşif, gözetleme ve hedef angajmanı görevlerinde yüksek hassasiyet sunuyor diyebiliriz. Bu sistemde havada 35 dakika kalabiliyor, 10 kilometrede menzile sahip, tek personel tarafından da yönetilebiliyor diyebiliriz. Gelelim deniz platformlarımıza ki STM'yi burada en başta anabiliriz. Türkiye'nin savunma sanayi alanındaki önemli bir adımı Milli Hücum Bot projesinde de üretim süreci resmen başladı. Yine STM Genel Müdürü Özgür Güleryüz'ün açıklamasına göre tasarım süreci tamamlandı. 8 Temmuz 2025 itibariyle de ilk saç kesimi yapılarak prototip üretimine geçildi. Proje Savunma Sanayi Başkanlığı ve Deniz Kuvvetleri Komutanlığı işbirliğiyle yürütülüyor. 68 metre uzunluğunda 700 ton deplasmana sahip bu milli hücum bot 39 knot'un üzerinde hıza ulaşabilecek. Silah sistemleri açısından küçük bir korvet seviyesinde ama gemide 76 mm baş top, satıhtan satıha güdümlü mermiler, yakın hava savunma sistemi ve bunun yanında yerli üretim elektronik sistemlerde yer alacak. Ayrıca düşük radar izi ve sığ sularda etkin görev yapabilme kabiliyetiyle de donatılan bir hücum botu olduğunu söyleyebiliriz. Bir sonraki gelişme yine Türkiye'nin beklediği yerli uçak gemisi. Yine Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan IDEF 2025 kapsamında Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti dönüşünde yaptığı açıklamalarda Türkiye'nin savunma sanayi alanında önemli adımlar attığını ve bu başarının devam edeceğini vurguladı. Bu kapsamda özellikle TCG Anadolu'nun ardından ikinci bir uçak gemisi için İspanya ile görüşmelerin sürdüğünü belirtti. İspanyolların projeye destek verdiğini ve bu geminin 2-3 yıl içinde tamamlanmasının planlandığını açıkladı. Bu adım Türkiye'nin denizlerdeki gücünü daha da artıracak diyebiliriz. Ayrıca jet uçağı tedariği için İngiltere ve Almanya ile diplomatik temasların olumlu ilerlediğini söyledi Erdoğan. Kısa süre içinde de bu alanda da önemli gelişmelerin yaşanacağını ifade etti. Bir diğer deniz platformları ile ilgili gelişmemiz Sefine Tersanesi ve Aselsan'ın geliştirdiği Marlin platformu ile alakalı. Bu da Türkiye'nin en gelişmiş silahlı insansız deniz aracı olarak Türk donanmasında yer alıyor. IDEF 2025'te Marlin'e Roketsan'ın 100 km menzilli Çakır seyir füzesi, hatta 100 kilometreden daha da fazla. Bu Çakır seyir füzesi ve Unirobotics'in Trakon 30 uzaktan kumandalı silah sistemi eklendi. Çakır kara ve deniz hedeflerine karşı yüksek hassasiyetle saldırı yapabilen çoklu taşıma ve sürü görev yeteneğine sahip milli bir füze. Bu geliştirmelerle Marlin Türkiye'nin savunma gücüne önemli katkılar sağlıyor diyebiliriz. Şimdi gelelim aslında en önemli gelişmelerden bir tanesine. Bu da Roketsan'la ilgili tabii ki. Yine Roketsan da IDEF 2025'in en büyük firmalarından bir tanesiydi. IDEF 2025 başlamadan önce Roketsan 6 yeni savunma sistemimizi, ürünümüzü tanıtacağız şeklinde açıklamalarda bulundu ve 6 tane yeni ürün de tanıttı. Tabii Roketsan sadece Türkiye'nin değil dünyanın en önemli savunma teknolojileri üreticilerinden biri. Bu kapsamda yine İstanbul'da düzenlenen IDEF 2025'te 60'tan fazla savunma sistemiyle yer aldı ve yeni ürünlerini tanıtarak adeta bir gövde gösterisi yaptı da diyebiliriz. Şimdi gelelim Roketsan'ın IDEF 2025'te tanıttığı ürünlere. Aslında en dikkat çekici ürünlerden bir tanesi Tayfun Blok 4 tabii ki. Bu hipersonik bir füze. Tayfun Türkiye'nin en uzun menzilli ve milli imkanlarla üretilmiş balistik füzesi olarak biliniyor. Blok 4 versiyonu ise hipersonik teknolojiyle karşımıza çıkıyor ve bu sayede düşman hedeflerini çok daha hızlı ve etkili bir şekilde vurabilecek. Yaklaşık 7 tonluk ağırlığı ve çok maksatlı harp başlığıyla stratejik askeri hedeflere kilometrelerce uzaktan kesin darbe vurma kapasitesine sahip Tayfun Blok 4, Türk savunma sanayinde büyük bir teknoloji başarısı olarak da kabul ediliyor. Tayfun Blok 4 diyebiliriz. Aslında Tayfun Blok 4'ün yanında bizi bekleyen büyük teknolojilerden, büyük füzeden bir tanesi de Cenk. Biz de gerçekten sabırsızlıkla Cenk'in test edildiğini ve özelliklerini duymak istiyoruz. Neye sahip olduğumuzu bilmek istiyoruz açıkçası. Bir diğer önemli ürün ise tanıtılan Akata kapsüllü atmaca füzesi. Atmaca Türkiye'nin en başarılı gemisavar füzelerinden biri olarak biliniyor. Akata ise bu füzelerin denizaltıdan atılabilen versiyonu diyebiliriz. Bu gelişme Türkiye'ye su altından güdümlü mermi atış kabiliyeti kazandırarak deniz kuvvetlerinin stratejik gücünü artıracak. Akata 250 kilometreden fazla menzili ve yüksek patlayıcı etkisiyle Mavi Vatan savunmasında çok kritik bir rol üstlenecek. Bir diğer tanıtılan üçüncü ürün ise havadan havaya uzun menzilli füze Gökbora. İnsanlı ve insansız hava araçlarına entegre edilebilen bu Gökbora 100 deniz milinden fazla menzili ve üstün güdüm kabiliyetiyle birlikte havadan gelecek tehditlere karşı etkili bir savunma sağlıyor. Bu sistem Türk Hava Kuvvetleri'nin vurucu gücüne önemli bir katkı sunacak diyebiliriz. Bir diğer dördüncü ürün ise Eren yüksek hızlı çok amaçlı dolanan mühimmat. Eren özellikle SİHA'lar, helikopterler, kara araçları ve deniz platformlarından atılabilen çok yönlü bir mühimmat. Hem hava unsurlarına hem de zırhlı ve zırhsız kara hedeflerine karşı etkili oluyor bu Eren. Uzun havada kalış süresi ve 100 kilometreden fazla menziliyle operasyonel esnekliği artıracak diyebiliriz. Bunun yanında Roketsan'ın geliştirdiği 300R balistik füze sistemi de fuarda tanıtıldı. Bu sistem jet ve SİHA platformlarına entegre edilebiliyor. Katı yakıtlı itki sistemi sayesinde de yüksek hız ve doğruluk sunan bu 300R, yani İHA 300 de diyebiliriz buna. İHA 300 özellikle düşman hava savunma unsurlarının tehdit alanına girmeden hedefe etkili saldırılar yapabiliyor. Son olarak Roketsan'ın tanıtmış olduğu bir diğer ürün Türkiye'nin uzay çalışmalarına katkı sağlayacak olan Şimşek 2 uydu fırlatma aracı. Bu da yine Roketsan tarafından tanıtıldı.
2027'de ilk fırlatma testlerini yapacak inşallah. Bu şekilde planlanıyor. 1500 kilogram ağırlığındaki uyduları 700 kilometre ve üzeri irtifada güneş eş zamanlı yörüngeye yerleştirebilecek. Böylece Türkiye'nin uzaydaki varlığı güçlenecek ve uzay liginde daha üst sıralara da çıkılacağını söyleyebiliriz. IDEF 2025'te füze alanında yine TÜBİTAK SAGE tarafından geliştirilen Gökhan Ramjet itkili hava hava füzesi tam ölçekli maketiyle ilk defa sergilendi. Gökhan, Mach 2 ve üzeri hızlarda uzun menzilli angajman kabiliyetiyle yüksek hızlı hava hedeflerine karşı etkin müdahale sağlayabiliyor. Sıvı yakıtlı ramjet motoru ve aktif itki kontrolü sayesinde seyir performansı oldukça yüksek bir füze. Ayrıca çift yönlü veri bağı ile hedef değiştirme ve kaynak değiştirme gibi gelişmiş görevler de yapabiliyor. Ataletsel ölçüm birimi ve küresel konumlama sistemi destekli yönlendirme sistemleriyle de karıştırmaya karşı dayanıklılık ve yüksek hassasiyetle sağlıyor diyebiliriz. Özgün harp başlığı ve elektronik mimarisiyle Gökhan, Türkiye'nin hava savunma kabiliyetinde önemli bir güç artışı vaat ediyor diyebiliriz. Bir diğer önemli ürünlerden bir tanesi de Alka Kaplan. Yine Türkiye'den dünyaya bir ilki temsil eden platform aslında bu da Roketsan ve FNSS işbirliğiyle geliştirilen lazer silahlı hibrit zırhlı taşıyıcı. Alka yönlendirilmiş enerji silah sistemiyle Kaplan hibrit platformu birleştirilerek özellikle mini ve mikro İHA'lara karşı yüksek mobilite ve güçlü savunma sağlanıyor. Alka elektromanyetik karıştırma ile İHA'ları devre dışı bırakabiliyor. Yüksek enerjili lazerle hedefleri yakarak imha edebiliyor. Kaplan platformu ise hem taşıyıcı hem de enerji kaynağı olarak sessiz ve çevik hareket edebilen bir platform. Tamamen yerli güç grubuyla modern savaş sahalarında mobil ve etkili bir hava savunma kalkanı da oluşturuyor diyebiliriz. Yine bu fuarın büyük firmalarından makine kimya endüstrisinin de birkaç platformu vardı. Yine makine kimya endüstrisinin geliştirdiği Tolga, dronlara karşı entegre katmanlı savunma sistemi olarak IDEF 2025'te tanıtıldı. Sistem 10.000 metreden başlayıp 300 metreye kadar çok katmanlı koruma sağlıyor ve radar tespiti, komuta kontrol ve çeşitli silahlarla drone tehditlerine karşı etkili müdahale sunuyor. Tolga lazer ve mikrodalga gibi hard kill dediğimiz yöntemlerle fiber optik kontrollü dronlara da karşı koyabiliyor. Ayrıca alçak irtifa taarruz helikopterleri ve standoff mühimmatlara karşı da koruma sağlıyor. Sistem Türkiye'nin çelik kubbe konseptinin drone savunma halkası olarak kritik tesislerin güvenliğini de güçlendiriyor. Esnek yapısıyla her lokasyonu özel uyarlanabilen bu Tolga yakın zamanda Karapınar'daki demo alanında fiili atışlarla da gösteriminin yapılacağını söyleyebiliriz. Yine makine kimya endüstrisinin bir diğer platformu ve bu da son artık değineceğimiz haberimiz olacak. Makine kimya endüstrisi Türkiye'nin ilk deniz topu ihracatını IDEF 2025'te duyurdu. Endonezya Deniz Kuvvetleri'ne 3 adet tamamen yerli geliştirilen Denizhan deniz topu satışı gerçekleşti. 76'ya 62 mm kalibre Denizhan dakikada 80 atış hızına Ve 16 ile 20 kilometre menzile sahip. Aselsan'ın yerli atış kontrol sistemleriyle entegre çalışıyor bu sistem. Su üstü ve hava hedeflerine karşı yüksek isabet sağlıyor. Milgem sınıfı ve çeşitli deniz platformlarına uyumlu Denizhan, Türk donanmasının önemli bir silahı olarak kullanılmaya devam ediyor. Bu ihracat Türkiye'nin deniz savunmasında yeni bir başarı adımı oldu diyerek bu haberimizi noktalayabiliriz. Gördüğünüz gibi hızlı hızlı haberlere, IDEF 2025 kapsamında gerçekleştirilen sözleşmelere, anlaşmalara, yeni ürünlere değinmiş olduk. Bu hafta gerçekten Türk savunma sanayi adına çok önemli gelişmelerin yaşandığı, çok büyük ürünlerin, çok yüksek teknolojileri ürünlerin tanıtıldığı bir hafta oldu ve Türkiye savunma sanayinin gerçekten dünya çapında hangi noktalarda olduğunu görmüş olduk ve IDEF 2025'te sadece Türk şirketleri değil ki birçok Türk şirketi vardı. Ukrayna'dan gelen, işte çeşitli Asya ülkelerinden gelen birçok firmanın da tanıtıldığını, hatta Arap ülkelerinden gelen firmaların da standların orada bulunduğunu ve ürünlerini tanıtma fırsatı elde ettiklerini söyleyebiliriz. Yani gerçekten uluslararası çok büyük, çok büyük bir savunma sanayi fuarı olduğuna ben gerçekten gözlerimle şahit oldum diyebilirim. Bu hafta aslında Türk savunma sanayi adına dediğim gibi birçok gelişme yaşandı. Aslında benim adıma da çok kritik bir gelişme yaşandığını söyleyebilirim takipçilerimize. Bu hafta başında ben de hayırlısıyla bir işe girmiş oldum ve hayalimdeki aslında bu kanalda üretmiş olduğum içeriklerin aslında temel motivasyonu olan savunma sanayi ile ilgili çalışan bir firmaya girmiş oldum ben de. Teknopark İstanbul'da yer alan bir askeri firma, bir savunma sanayi, bir askeri ürün geliştiren firmada çalışmaya başladığımı söylemiş olayım. Şimdiye kadar savunma sanayi ile ilgili olan gelişmeleri dışarıdan bakan biri olarak aktarmaya çalışıyordum. Artık savunma sanayinde bizzat çalışan, ürün geliştiren bir mühendis olarak da sizlerin karşısına bu tür gelişmeleri, savunma sanayine dair gelişmeleri aktarmış olacağım inşallah. Bu gelişmede benim ile ilgili olan bir gelişmeydi. Sizlere bu şekilde aktarmış oldum. Bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bölümle alakalı soru, görüş, yorum, eleştiriniz varsa onları da duymaktan mutluluk duyuyoruz. Hatta IDEF 2025 ile ilgili siz de eğer gidip görmüşseniz deneyimlerinizi aktarabilirsiniz. Çok teşekkür ederiz. Bir sonraki bölümlerimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.